Sırada Hadise'nin takımından bir düet var. Erhan geliyor. Joker geliyor.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long day from where we began. And I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Kusura bakmayın beklettiğim için. Şu anda teknik bir arızadan dolayı bu mikrofondayım. Çünkü birçoğunuzun dert ettiği meseleleri bu masaya yatırmak keyif vermekte, merak etmeyin. Denedim bunu halletmeyi ama kaybediyordum gerçekliğimi. Düne kadar hala mektepteydim ama para kazandıran rap tekliyim. Güle güle eski yaşantım, karnımı doyurmuyor belediye ekmeği. Hayatı res çekmeyi desteklemiyorum ama beni yargılayın. Kitleyi karşıma aldım, bastım en sert tekmeyi. Yeah, yeah. Ama bunu bile bile zoru denedim, onu eledim, ödedim bedelini her şeyin. Yeni birileri kuyumu kazıyor ama boş çıkıyor yerden çektiği kart. Kime güveneyim bunu bilemedim hala, laf yapıyor her beyinli. Hiçbiri karşıma çıkacak kadar erkek değil. Arkama bakmadım ve bu savaşta hiç kanım akmadı zanneden akbabalara bir hak tanıdım. Albüm ne oldu, satmadı mı? Herkes beni milleti dislediğimden başka bir halt bilmiyor ama atladığım bir konu var tatlım. Karıştır kartları.
Light guide your way.
Way
Hold every memory as you go.
as you go.
And every road you take will always you should know. Oh, it's been a long day without you, my friend.
It's been a long day without you, my friend.
And I tell you all about it when I see you again.
See you again.
We've come a long way wherever began.
Yeah.
And I'll tell you all about it when I see you again.
When I see you again.
When I see you again. Oh,
Karıştır kartları. Karıştır kartları.
oh,
Yeah, yeah. Bir kez daha.
see you again.
Karıştır kartları.
Oh,
Karıştır Kartır. Korkularının zincirlerini kır ve yumruklarını sık şimdi.
See you again. Rest in peace, Paul Walker.
Çok sağ olun.
Vay vay vay. Şimdi ben bazen geç çıkıyorum sahneye. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Yani herkese tabii ki hitap eden, herkesin tarzı müzikler var. Ben bayıldım size. Monitörde sizi izlerken izleyici zannettim kendimi. Sonra
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten
Çok
burada işim olduğunu
mi?
teşekkür ederiz.
hatırladım. Ve geldim. Çok iyiydiniz arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok iyiydiniz.
Tebrik ediyorum ben Erhan'ı da. Çok iyiydi abi.
Eyvallah.
Oh, süpersiniz. Vallahi yine zor bir <laughs> eşleşme oldu bu. Özellikle rap söz konusu olunca gerçekten daha da zor oluyor. Doğru şarkıyı seçmek. Şimdi Erhan ilk elemelerde Türkçe şarkıyla çıkmıştı karşımıza, hatırlarsınız.
Evet.
İngilizce söylediğini zaten biliyorduk, yani bunu yapabileceğini. Ama bu kadar iyi bir performans ben açıkçası beklemiyordum.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten beni şaşırttın. O kafa sesler falan, ben hiçbir hata duymadım. Kulaklıkla dinledim. Banu hocamız da aynı şeyi duydu bence. Muhteşemdi Erhan. Ağzına sağlık.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Muhteşemdi. Bu şimdi bu şarkıyı bilenler zaten, bu şarkı Fast and Furious'taki Paul Walker için yazılmış bir şarkı. Vefat etti ve bu şarkı yazıldı. İşte When I See You My Friend diyor şarkıda. Seni tekrar gördüğümüzde hani tekrar bir arada olacağız diyor. Ben de bu konuya girmişken yurt dışında çok yakın bir aile dostumuz var. Benle alakalı bu. Sadece buradan ona zor bir dönem geçiriyor. Fatih aile dostumuz, ona buradan güç yollamak istiyorum. Sizin alkışlarınızla birlikte. Benim için alakası yok ama alakası yok sizlerle ama bu şarkıyı duyunca birden o geldi aklıma. Buradan ona böyle güzel bir şey olur, bir destek olur diye istedim. Çok teşekkür ederim. Joker, rap herkese yakışmıyor. Rap'i seven çok insan var. Rap'i deneyen çok insan var. Ama başarabilen çok insan yok bence ve sen bunu çok iyi başarıyorsun. Bence sen...
Çok sağ olun.
Bir de rapçilerde şöyle bir şey olabiliyor sahnede. Ya çok inandırıcı oluyorlar ya ortada böyle ya yapabiliyor mu yapamıyor mu acaba dedirtiyorlar ya da itici oluyorlar. Sen yapıyorsun abi. Yapıyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Yapıyorsun.
İkisi de kendi tarzlarında inanılmaz başarılılar yani.
Evet, ikisi de iş
Erhan da acayip
Çok teşekkürler.
ama eminim yani elenen arkadaşımız mutlaka diğer takımlara gidecek. Bunu hissediyorum şimdiden, kim olursa olsun. Bu yüzden çok büyük bir rahatlıkla çok fazla sizleri bekletmeden kararımı açıklıyorum. O Ses Türkiye'de yoluma Joker'le devam etmek istiyorum.
Hadise seçimini yaptı ve yoluna Joker'le devam ediyor. Alkışlar Joker için.